No idea who this man is. Keke Palmer. I'm friends with a creature.
Candeniz. Ya netleyemiyorum, dur.
Morty E D A. Stop up, I'm snazzy. <laughs> Masallar kadar güzel ecrinsu çoban. Çoban.
<laughs> Ya yazamamışım, niye dalga geçiyorsun?
<laughs> Müzik masal şatosu.
Dur, sabit dursana.
Şu an çekiyor musun?
Evet.
I accidentally became famous. Vocal productions by Billie Eilish by Phineas. James Charles made an oopsie.
<gasps> Watch history'me bakıyorsun, hayır.
<laughs>
Bir dakika, kapatıyoruz.
Ben...
Cut. Merhabalar, Canız merhabalar der misin? <laughs> Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz dostlar. Bugün yanımda biri var. İsmi neydi? Unuttum.
Cafer.
Merhaba, ben Candeniz diye kendini tanıtmanı bekliyorum.
Merhaba, ben Candeniz.
Evet, ha, tamam.
<laughs> Öyle mi diyeceğim?
Canız bugün ne yapacağız desene. <laughs> Evet, tamam.
Ben merhabadan başlayacağım sandım.
Hayır hayır hayır. Keseriz, orası sorun değil.
<laughs> Nasılsın?
Yalnız bugün ne yapacağız?
<laughs>
O kadar zor olmamalı ya.
Biliyorum, seni trollüyorum.
Bugün dizimiz Masal Şatosu'nun yedi Mayıs'ta BluTV'de yayında. Fragmanını bugün yayınlandı. Aynı zamanda şarkısı da yayınlandı. İsmi Masallar Kadar Güzel. Bakalım şarkı masallar kadar güzel miymiş? Hikaye o kadar hoş olacak ki umarım siz de beğenirsiniz benim sevdiğim kadar. Eğer video hoşunuza giderse abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu arada Candeniz'in yanımda olmasının asıl sebebi de kendisi bu tarz şeylerde çok eleştireldir. Aynen, moda gir, teşekkürler. Ve böyle çok mesela göbeğimi deldirmem olsun ya da işte çeşitli yaptığım <laughs> harcamalar olsun, her şeye ne gerek var tarzında yorumlar yaptığı için hani eğer Candeniz beğenirse gerçekten güzel olmuş anlamına geliyor çoğunlukla, anladınız mı? Başlatıyorum videoyu. Sesi de açıyorum. Ah, sesi açmamam lazım.
Yankı yapar.
Bir saniye. Evet, Bluetooth kulaklık kullanacağız.
Yay, sonunda.
Hangisini istersin, sağ mı sol mu?
This video is sponsored by Raycons.
<laughs> Hayır değil.
Gün güzel, güneş parıldıyor. Sihirli bir yolun başındayım.
<laughs>
Korkmuyorum ki, her şey çok güzel. Çünkü arkadaşlarımlayım.
Evet, ilk verse'ümüz bitti. Şu ana kadar ne düşünüyorsun?
Develi sahne bence komik.
Deve sahnesi e, çekmekte en çok zorlandığımız sahneydi. En azından benim en çok zorlandığım sahneydi. Bir de Berkan abinin. Berkan abi de çok <laughs> zorlandı çekerken. Ali çok fazla korkmadı. Devenin adı Ayşe'ydi. Durup böyle sürekli tamam Ayşe o sakin ol falan diyordu. Şaka yapmıyorum <laughs> sürekli. Tamam Ayşe'cim sakin ol falan yapıyordu Ali. Ama e, geri kalanımız birazcık korktuk. Benim önümde Ecrin oturuyordu. Ben böyle Ecrin'e şey diyorum. Biraz şuradan tutunabilir miyim lütfen falan diye böyle sıkışıyorum.
Hayaller gerçeklerden çok da uzak değildir bazen.
Hah, peri. Peri. Bakar mısın? Dur dur. Aşırı güzel değil mi?
Bence animasyonu gerçek hayatta çok güzel yapmışlar.
Yani o yapraklardan böyle kıyafeti falan var. Çok tatlı. Ee,
Ya hem yaprak kıyafetleri hem o partiküller, o çıkan parıltılar ve kanadı, yani küçük bir şey olsa bile bence çok güzel yapmışlar.
evet. Bir de ben şu benim çok hoşuma gitti. Bu büyülü işte sihirli dünya falan filan akla gelince hep böyle daha soğuk alt tonlar geliyor.
Bütün e, fragman olsun ya da işte şey olsun, bu perinin parıltılarından tutun P R fotoğraflarına kadar hepsinde daha böyle sarı turuncu sıcak tonlar var.
Ve öyle sıcak tonlar olmasına rağmen bu kadar sihirli hava vermeleri bence bayağı güzel.
Evet, evet, evet. Yani o sihirini de almamış aksine. Gelecek değil de daha böyle daha geçmiş ve böyle antik, ha antik bak antik gözüken sihirli sahneler var. Benim o böyle daha sarı, her şeyi daha sarı turuncu yapma e, seçimi çok hoşuma gitti.
Prensesler, kahramanlar, bence hepsi aramızdalar.
Müzik de bence bayağı güzel.
Müziğe en son bayağı konuşuruz. Bak bu kamp sahnesi.
Arkadaşlarım, pembe mavi düşlerim ve ben bir oyun bahçesi.
Durdurdum. Burada gördüğünüz sahne de bence çekimi çok keyifli sahnelerden biriydi. Dışarıda biraz üşüdük ama olsun. E, üşümeye <laughs> değeceğini düşünüyorum. Yani şurada gördüğüm görseller çok güzel. Acaba gerçekten e, dizi şeklinde de izlerken bu kadar hoşuma gidecek mi? Bence gidecek. Sen şu anda müzik hakkında ne düşünüyorsun?
Müziğin yani tonu da bence bayağı güzel ve arkada çalan o şey de yavaş yavaş güzel bir sihirli hava veriyor.
Hmm.
Evet, evet tam öyle.
Evet.
Rengarenk çiçekler, sen de gel hadi hep beraber
Bu ellerimizde hepimizin koyduğu anı yapmak için var ya, yirmi kere çektik baştan <laughs> sona. Neden o kadar uzun sürdü bilmiyorum. Böyle hepimiz koyuyoruz ellerimizi. Diyorlar ki birazcık daha sağa getirin el şeylerini, ellerinizi. Ondan sonra yapıyoruz, bu sefer diyor ki kameradan çıktım biraz daha böyle dur. Şaka yapmıyorum. beş kişi hepimiz şu kadar yakındık. Sonra birbirimize bakıyorduk ve ellerimizi şöyle koyduk.
<laughs> Yani çok fark etmiyor.
<laughs> Hani hepimiz çıkalım diye gerçekten yüzleri böyle bu şekilde duruyorduk. Devam.
oynayalım mı?
Islık çalabiliyor musun?
Hayır.
Dene lütfen. <laughs> O zaman dene.
Hayaller gerçeklerden çok da uzak değil.
Tıp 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 da çok güzel arkadaki.
Evet, aşırı öyle.
Arkadaki beat bayağı iyi.
Ha, asıl bu kısmından konuşmayı unuttum. Burada asıl şu mükemmel manzaralı, çok tatlı gözüken yer var ya. Resmen dünyanın ortası, hiçbir şey yok. <laughs> Hani hiç böyle bir dünyanın ortası çok yanlış oldu. Middle of nowhere demeye çalışıyordum. Hiç, hiçliğin ortası demeye çalışıyordum. Dünya nereden çıktı?
Yani çok boş bir yer.
Aynen, aşırı boş bir yer.
<laughs>
Yani hiçbir şey yok. Bildiğiniz yaylaya gittik arkadaşlar. Köşelerde inekler vardı. Şaka yapmıyorum. Ve çok garip bir şekilde internet çekiyordu. Masal Şatosu peri hırsızını çekerken bütün ekibe sorun, bütün oyunculara sorun, bütün herkese sorun. Size en çok söylenecek şey, ya bir internetin çektiği bir yerde çekim yapmak nasip olamadı. <laughs> Gerçekten nereye gittiysek hiçbir yerde doğru düzgün internet çekmiyordu. Böyle orman olsun, şey olsun falan. Zaten çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama göreceksiniz dizi izlerken. İnanılmaz tatlı ve güzel gözüken çekim şeyleri falan oldu. Drone'la bir sürü şeyler çekildi. Bayağı tatlı yani manzaralar.
Neyse, bu klibi çekmek için de gittiğimiz yer bildiğiniz yaylaydı. Ee, birazcık üşüdük. Çimenlerde yuvarlandık falan. Tatlı. Gerçekten güzel aktivitelerdi.
Aramızdalar. Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım. Arkadaşlarım pembe mavi düşlerim ve ben bir oyun bahçesi rengarenk.
Burada atlarken düştük. <laughs> Bayağı bir kez.
Masallar kadar güzel bir hayalin ortasındayım.
Ha bu arada bu yayla ve e, şu şey dediğim burası ne? Stüdyo. Stüdyoda çektiğimiz kısımların falan vlogunu çektim arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz şuradan çıkan i butonuna basarak izleyebilirsiniz. E, hem bu her çimenliğin, böyle hiçliğin ortasında dediğim yerde klibi çekerken görüntülerimiz var. Hem de e, bu stüdyoda asıl kayıt alınırken falan da görüntüler çektik. Hatta çok tatlı bir kedi vardı. Kucağımda uyudu falan. Onlar da var. Eğer söylediğim hiçbir şey sizi izlemeye ikna etmediyse o tatlı kedi görüntüleri için <laughs> izleyebilirsiniz.
Kediden prim yapıyorum.
Kediden <laughs> film yapıyorum. Ve bu arada stüdyoda da bunu projenin başında çekseydik çok daha farklı olurdu. Şu anda hani beraber haftalar geçirmiş bir grup olarak bu klibi de çekmeye gittiğimiz için hepimiz böyle şey artık lay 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 böyle o kadar yerindeki keyfimiz hepimize artık o kadar alışmışız ki beraber olmaya. Öyle hoplaya zıplaya çektik yani. <laughs> Anahtarlara bakar mısınız? Bu sahne hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu anahtarlar ve işte o büyüteci eline aldığı gördüğünüz sahne hakkında
Bence anahtarcı yani.
hi- hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü o sahne, yani o sahne hangi bölümde olduğunu hatırlamıyorum şu anda. Çünkü biz bölümleri çekilirken doğal olarak kronolojik sıraya göre çekmiyoruz. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel oldu. Alkış. Beğendin mi?
Dürüst olursam <laughs> eleştirel yönlerimi de kullanarak, eleştirel yönlerimi kullanarak <laughs> bence bu müzik videosu bayağı güzel.
Eleştirel yönlerini kullan. Candeniz'den onay aldıysak artık şu anda şey... Bu arada arkadaşlar hayır, e, silah tutmuyorum kafasında şu an. Silah dayamadım. Kendi söyledi. Ben de inanamıyorum.
Koordinatlarımı veriyorum <laughs> açıklama kısmında.
<laughs> Olamaz. Böyle kırmızı bir şey gözükmüyor. Nokta burada gözükmüyor başlıyor oradan ileriden bir yerden.
<laughs> Evet, bence bu gayet güzeldi. Özellikle o anahtarcı ve peri kısmı. Benim de zaten gösterdiğimiz gibi.
Evet, en sevdiğin kısım neresiydi?
Bence anahtarcıydı ama.
Anahtarcı.
Peri de güzeldi de bence anahtarcı en iyisiydi.
Benim şahsen o böyle inanılmaz ışıltılı pırıltılı şeyleri olan, uçmayı sağlayan perinin sırtındaki şeylere ne deniyor?
Kanat.
Kanat. Teşekkürler.
<laughs>
Kanat <laughs> kelimesi aklıma gelmedi. Perinin o ışıltılı kanatlarıyla falan bütün tasarımını ben çok beğendim. Animasyonunu çok beğendim. Diziyi de kendim izlemek için çok heyecanlıyım. Umarım siz de beğenirsiniz.
Bence hepiniz beğeneceksiniz.
Evet. Fragmanı da izleyelim.
Masallara inanır mısınız? Bazı masallar gerçektir aslında.
Kulaklıktan geliyor mu?
Kulaklıktan gelmiyor, hayır.
Vay.
<laughs> Bir dakika, bunu fark etmemiz yirmi saniye sürmemeliydi.
Benim sürdü. <laughs> Ben...
Gerçek ya da masal.
Heh, tamam, şimdi geliyor mu ses sana?
Tüm hikayeler aynı cümleyle başlar.
Oo.
Ah, perimiz.
Bir varmış, bir yokmuş.
Periyle heavy metalci.
Sercan abi de bu arada gerçekten çok şeydi, çok iyiydi.
Çok tatil müziği gibi bir müzik koymuşlar.
Değil mi? Tam yaz havasını bence veriyor.
<laughs> Evet.
Allah aşkına kendinizi benim yerime bir koyar mısınız ya? Kara Kraliçe. Yok İlham Perileri. Yok işte Masal Diyarı.
Aa, kara bence zaten bu şovun kötü adamları bence en iyisi.
Kara Kraliçe. Çiğdem abla. Değil mi?
Evet.
Kötü karakter, bence de kötü karakterler çok güzel. Perilerimiz de çok güzel ama küçüklüğümden beri böyle bir kötü karakter sevdalısı olduğum için. Burada çöl müziğimiz.
<laughs>
Bu develer. Ah o develer.
Aa, Sercan abiye bak, o kla klas atı var. <laughs>
Sercan abi de iyi o.
Seni takip
Ha, Hasan abi çok benziyorlar.
<laughs> Çok benzemiyorlar. Sadece ikisinin de saçı yok candeniz. <laughs> Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp.
Bu sefer de beceremezsen seni doğduğuna pişman ederim.
Ee, evet. O kadar şey ki makyajı falan. Bir de onun tüylü böyle bir küpesi falan. Bütün kostüm şeyleri çok güzel.
Benim minik kelebeklerim. Hepinizi tek tek yakalayacağım. Benden kaçamayacaksınız. <laughs>
Peki ya boşuna çabalıyorsan?
Bütün sihir efektleri benim bence çok güzel.
Artık bize kim engel olabilir ki kara kraliçem?
D J efektleri bayağı güzel.
Eğer çabalıyorsan bu asla boşuna değildir güzel kızım.
Benim de tek hatam yaklaşan finallerime çalışmaya çalışmak.
Oh, yalan.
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 Yes be! İşte bu!
Develer. <laughs> Develer.
Tam sihirli, o kadar güzel ki.
Ay. Var ya, <laughs> siz bence bayağı şanslısınız. Ben burada olmak isterdim. Özellikle burada sahne çekmek.
Burada olmak isterdim diyorsun ya.
Hı.
Bence dizi izlerken buradaymış gibi bile olacaksın. Çünkü çok çok güzel gözüküyor.
İnşallah.
Bütün görseller, şeyler hoş gözüküyor gerçekten.
İyi akşamlar hanımefendi. Nerede benim meşhur yön kabiliyetim?
Ah.
Sanırım yanlış sokaktayım.
Samsun abi.
Bulabilir miyim?
Zannetmiyorum Handan Hanım. Daha önce hiç karşılaşmadık. İyi akşamlar.
Hmm. Handan Hanım.
En azından bu gezegen.
İsmini biliyor. Tanımıyor ama. Hani sihirli şeyler. Çok güzel detaylar.
Evet.
Yeniden başlıyoruz.
Hiç tanışmamışız en azından bu gezegende.
<laughs>
Bence bayağı güzel.
<laughs>
Gerçekten uçurdular bu arada bu adamı. Bu şekilde.
Valla bence e, Masal Şatosu Peri Hırsızı dizisi bence bayağı güzel olacak. Acayip heyecanlı <laughs> bekliyorum. Bayağı hype'lıyım.
Siz de hype'lıysanız like atmayı unutmayın <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Ee, gerçekten bu süreçte de kendisi ufak mentorluğumu yapmıştır. Yani rol çalışırken karşı rolleri okumak olsun. Ee, bana hayır öyle söylemeyeceksin, böyle söylemen lazım falan diye böyle çeşitli oyunculuk <laughs> teknikleri falan vermek olsun. Teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. En yakın zamanda
Eğer beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlasını görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve çanı çalmayı unutmayın ki benim...
çanı çalmayı.
<laughs>
Ee, evet, bildirim çanını, oradaki ufak şeyi açmayı unutmayın. Çanı çalmayı unutmayın. Şey, Minecraft'ta köylüler için çanı çalmak gibi kö- şey çalıyorsunuz. Evet. Ee, öpüyorum hepinizi. En kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere. Bye.